Bundan 5 gün önce 5 takım kalkan ağası kaldı. 5 takım kalkan ağası, kalkan ağları denizde 10 gün kalıyor.
Evet.
Yani 10 günde çıkan 4 takımın ağası balığı 13 kilo. Yani eskiden biz her takımda 30-40 kilo balık alırdık.
Evet.
Şimdi bu balık denizde de balık kalmıyor. Sebebi de bu troller. Yasak olduğu halde kaçak avlanmaya devam ediyorlar. Ufacık kalkanları toparlıyorlar. Yani balığın nesli yok oluyor. Yani sonrasında denize zararı yok diyorlar ama tonlarca balık denize döküyorlar, ufak balıkları. Bunları kimse görmüyor. Sahil güvenlikte gidiyor ama karada adamlar olduğundan haber veriyorlar, yakalanmıyorlar bir türlü. Bunlar devamlı helikopterle takip edilmesi lazım. Yani o zaman biraz daha deniz balıklar biraz çoğalır. Bir de Karadeniz'de Yunus olayı da çoğaldı. Bir ortalama var Yunus'un 7 balık 30 kilo. Karadeniz'de 500 bin tane Yunus olduğunu düşünürsen günlük 7 balık 15 bin ton yapar. O nedenle balık her sene azalıyor. Yani ufak balık.
Her sene bir düşüş oluyor diyorsunuz.
Efendim?
Her sene bir düşüş oluyor diyorsunuz.
Yani her sene bir de bu Yunus'tan Karadeniz'de her sene 2 tane de yavru yaptığını düşünürsek her sene sayısı 2-3'e katlıyor. Yani balıklar %80'i bunların türlerle Yunusları tüketmesi.
Peki bu nasıl çözülür sizce?
Bunlar çözümü Yunusların sayısı azaltılması bir. Karadeniz'de hele Zonguldak'ta tuval komple yasaktı. Yanlışlıkla tuvali açtılar burayı. Halen yine kapatmadılar. Halen devam ediyor. Yani bunlar sayısı azaltılması şart. Tuvaller komple yok etmesi lazım. Dünyada tuval yasak, Türkiye'de serbest. Yani en büyük balık yok eden tuvallerdir. Tuvalle Yunus. Yani öyle büyük balıkçı falan bunlar öyle bahane değil ama bunlarla ilgisi yok çoğunlukla. Yani aşağı yukarı ufak balıkçı aradan çıktı kısacası.
Peki şu an yaptığınız hazırlık ne zaman için, ne zaman çıkacaksınız denize?
Biz 3-4 gün sonra tekrar denize çıkacak.
Kalkan balığı için mi yine?
Yani sudunda kalkan var. Başka mezgit olayı da bitti. Zaten Yunuslardan ağa dökemek hep ağa dalıyor, yetiyor ağlar, yok ediyor.
Yani hükümetin bir an evvel bunlar bir çözüm bulması şart. Özellikle Tuğrul'le Yunus'a. Bir tek istediğim bu.
Geçiminizi sadece balıkçılıkla kazanıyorsunuz değil mi?
Geçimi balıkçılıkla sağlıyor. Artı gece gündüz uyku da yok. Yani iki tane çocuk okuyor. Onlara üniversite parasını ayarlamak için olsa da olmasa da mecbur çıkıyor denize.
Peki her denizden çıkışta bu ağları bu şekilde temizliyor musunuz?
Bu her çekişte bu ağlar çoğunlukla böyle pislikli gelir. Zamanında balıkya dökülen çöpler zamanla denizin dibine gitti. Denizin dibinde öyle kaldı. Bu poşetin denizin dibinde erimesi 50 sene buluyor. Yani bu zamanda yapılan bir hata ama şimdi dökülmüyor tabii. Zamanında döküldü. Yani nereden baksa hadi bizden sonra bir nesil tabi bunu böyle çöp verecekler. Yani denizimiz kirli olduğu için tabii balık mereler de yok oluyor. Balık kaybından Rusya tarafına o da çöp olayı yok, bir şey yok. Bir tek en kirli yer Zonguldak. Ama dediğim gibi bu türlerin önlemi alınması lazım. Adamlar yasak. 2 mile çıkardı, 50 metre sahillere dalıyorlar kalkan için, barbunya için.
Müdürüm var bunun. Duyguları
Bunlar kimse görmüyor.
salladı mı? Kanunları onlar koyuyor, söylüyor mu? Bot komutanı çağırıp söylüyor.
Yani özellikle bunları takip edilmesi. Özellikle helikopterden veya dışarıdan. Sahil güvenlik botla gidene kadar 50 tane haber uçuyorlar kendi adamlar tarafından. Yakalanmayı bir tek sebep bu. Bizim istediğimiz bir tek tuvalet Karadeniz'de Zonguldak zaten yasaklı. Aynen yasağa uygun. Tekrar eski yasağa yine gelmesini istiyor.